Balıkesir Tabip Odası olarak Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'e yakışan bir tıbbiyeli hikmet anıtı yaptırmak için uzun süre ilgili makamlarla temaslarda bulunduk. Ancak bu girişimlerimize olumlu yanıtlar verilmedi. Bugün burada Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile yıllardır verdiğimiz uğraşın nihayet sonuçlanmasından dolayı çok mutluyuz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ahmet Akın ve Balıkesir Kent Konseyi'nin değerli girişimiyle Kent Estetiği Daire Başkanlığı'nca Tıbbiyeli Hikmet Anıtı yapılması Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odası olarak bizleri çok sevindirdi. Kendilerine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
on dokuz yaşında bir Türk gencinin içindeki vatan sevgisinin, o vatana karşı olan bağlılığının ve bu toprakla olan aşkının dizelere döküldüğü hali şu anda burada yazılı. Saygıdeğer hocamla da daha önce görüşmüştük. Önceki efendim değerli başkanımızla da bir araya gelmiştik. Bu süreçte de aynen konuştuğumuz gibi dediklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Bir sözümüz daha var. O da şu: Tıbbiyeli Hikmet'in ismini bir tıp merkezinde yaşatmak. Bunun sözünü verdik. Beyannamemize koyduk ve eninde sonunda bunu da hayata geçireceğiz. Çok önemli çünkü bu Kuvayi Milliye kahramanlarının, bu kuvacıların, bu vatanseverlerin, bu toprakları bize vatan yapanların hakkını ödeyerek bitiremeyiz. En azından onları dualarla, iyiliklerle, güzelliklerle anarak, onların haklarını, hukuklarını ve bu memlekete bıraktıklarını gelecek nesillere aktararak bir nebze de olsa görevimizi yerine getirebiliriz. Konuşmasında değerli kardeşim çok güzel söyledi. Bu bildiğiniz normal, yani taşta yapılan, öyle uğraşılan bir şey değil. Hakikaten büyük bir mücadelenin sonunda Balıkesir'e miras bırakılan büyük bir inancın örneğinin sembolüdür. Buradan geçen insanlar bu kahramanın Balıkesirli olduğunu, Savaştepeli olduğunu ve zamanında bu ülkenin toprakları için, geleceği için her türlü fedakarlığı yapmış olan bir genç olduğunu hatırlaması lazım. Tabii bunun gibi kahramanlarımızı yaşatacağız. Onları hatırlatacağız. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği cumhuriyete onun ilelebet askerleri olarak elimizden gelen mücadeleyi sonuna kadar vereceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.